Hoş geldin. Bir şeyler içer misin?
Su alırım. Gitar mı çalıyordun?
Hı. Yani tıngırdatıyordum bir şeyler. Şöyle kafam dağılsın diye. Soğuk mu istersin yoksa ılık mı?
Ilık olsun. Aklından çıkarmak istediğin bir şeyler mi var? Mesela Nazlı gibi.
Aklımdan herkes çıksın, her şey çıksın. Ama Nazlı kalsın istiyorum.
Deniz. Sana bir şey anlatmam lazım. Nazlı ile Ferit.
Nazlı ile Ferit, Nazlı ile Ferit, Nazlı ile Ferit. Ya bunu bin kere söyleyince onlar birlikte mi oluyorlar Alya? Onlar birbirleri için değillerdi. Bundan sonra da birbirleri için olmayacaklar.
Onlar birbirlerine karşı bir şey hissediyorlar Deniz. Sadece sen görmek istemiyorsun. Bir kavga ettiler ama şimdi barışıyorlar. Yani bence barışıyorlar.
Sence?
Evet.
Bence yanılıyorsun.
Yanılmıyorum Deniz. Onlar farklılar. Birbirlerine bakışları, dokunuşları, konuşmaları.
Alya tamam yeter. Ne olursa olsun Nazlı benim aklımdan çıkmayacak. Ne olursa olsun.
İstediğin gibi yap. Ben aynı şeyleri söylemekten çok sıkıldım artık. Sen zaten göreceksin yakında.
Günaydın cam güzeli.
Günaydın.
Ne yapıyorsun? Müstakbel kocanı mı düşünüyorsun?
Şşt Fatoş, sessiz olsana, Asuman duyacak.
Ay ne var ya? Söylemeyecek misin artık insanlara?
Söyleyeceğim de hangi birine söyleyeceğim? Annem, babam, Asuman.
Ay onlar da vardı tabii. Annenle babanı söylemesen.
He, oldu Fatoş. Nasıl söylemeyeceğim? Ferit Aslan evlenecek, basın bunu duymayacak mı?
Doğru. Basın duyarsa annenler de duyar. Olmaz o.
Yok yok. Benim bir çözüm bulup söylemem lazım.
Ama sonuçta onlar da Ferit'i severler bence. Baban zaten tanıyor, o gün tanıştı. Kız, sen o gün resmen söz kahveni tutmuşsun ya. Ay bilemedik ya, keşke fotoğraf çekseydik.
Vallahi Fatoş'cum hiç sanmıyorum ki babam ay keşke fotoğraf çekseydik desin. Adam beni çıtır çıtır yiyecek.
Nazlıcığım, şimdi düşünelim. Bu teklif senin için çok hızlı gelişti. Ve hiç beklenmedik bir şeydi senin için, değil mi?
Beklemiyorum.
Tamam, işte babana da aynen böyle söyleyeceksin. Babacığım, biz Ferit Bey'le birbirimize aşık olduk. Olaylar çok hızlı gelişti. Vallahi ben de şaşkınım diyeceksin. Doğru ya da doğru yani. Sonra da evlenme teklif etti dersin.
Olur değil mi?
Olur tabii, çok şahane olur hem de. Çok güzel olur.
Geriye tek bir yalan kalıyor. Ferit'le birbirimize aşık olmamamız. Onun dışında hepsi doğru.
Ferit'le birbirinize aşık değil misiniz?
Günaydın.
Ah al işte senin için bir fırsat. Yay haberi.
Günaydın ablacığım. Hemen şimdi mi söyleyeyim?
Evet evet söyle. Düğünümüz var kız, ilan et artık şunu. Hadi.
Kız. Hayırdır kız? Ne konuşuyorsunuz böyle fısır fısır?
Ablacığım. Gel. Gel, gel şöyle ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ay hayırdır inşallah sabah sabah bismillahirrahmanirrahim.
Benim sana bir haberim var.
Hı.
Ferit bana evlenme teklif etti.
Sabah sabah eğlenecek bir şey bulamadınız. Bana geldiniz ama yok canım, yemem ben.
Etti.
Hmm, Ferit Bey sana evlenme teklif etti, çok güzel. Sen de hayır dedin değil mi? Doğru, rüyalarında falan artık.
Evet dedim.
Kız.
Evet dedi.
Siz hiç benim böyle suratıma şaka yapar gibi bakmıyorsunuz. Bayağı ciddisiniz galiba.
Ay Asuman benim böyle konularda ne zaman şaka yaptım gördün Allah'ını seversen ya. Doğruyu söylüyoruz.
Ay benim ablam evleniyor. Gel kız gel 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 gel. Ay. Allah. Ama, ama ben biliyordum. Ben sizin böyle bir kilometre öteden birbirinize aşık aşık baktığınızı biliyordum ya.
Asuman yavaş.
Düğünümüz var vallahi bizim düğünümüz var.
Heh, Engin Bey, ben arabayı yıkamaya götüreceğim de sizin bu arada bir işiniz var mı onu sorayım dedim.
Arabayı arabayı bırak şimdi. Gel Tarık gel, fikrini almam lazım. Gel bir gel.
Hayırdır inşallah.
Fatoş'a yüzük bakıyorum da. Şu nasıl sence?
Ha. Şimdi vallahi ben Engin Bey ne diyeyim yani tamamen sizin zevkiniz.
Öyle değil Tarık. İnsanın ikinci bir sese ihtiyacı oluyor. Bak Ferit'in başı çok kalabalık. Bu sırrı da bilen bir tek sen varsın. Bunun fikrini alayım senin.
Anladım, anladım Engin Bey de ben bu e, şey yüzük falan işlerinde hiç iyi değilim yani. Ne diyeyim şimdi bilmiyorum ki bir de öyle ince zevk sahibi falan bir de değilim. Ama bu yok bir önceki. Ha bu güzel sanki.
Beğenir mi sence bunu?
Ya oraları hiç bilemem Engin Bey yani.
Allah Allah. Ben de bilemiyorum ki. Geçenlerde bir kolye aldım. Ondan sonra geldi iade etti. Yani bu yüzük tabii. Hani evlenme teklifi geri iade edecek hali yok da. Ne bileyim. Geri vermez herhalde.
Ee, Engin Bey siz emin misiniz Fatoş Hanım'ın teklifinizi kabul edeceğinden?
Eminim tabii Tarık. Niye emin olmayayım?
Yok ben bir şey bildiğim için değil yani ben yani şey için söylüyorum. Mesela ben olsam e, emin olmak isterim yani. E, teklifimin kabul edileceğinden emin olmak isterim. Onun için.
Eminim zaten ben Tarık. Yani Fatoş şaşıracak falan ama çok sevinecek bence.
Hadi hayırlısı o zaman.
İşte böyle babacığım.
Ne yani? Böyle birdenbire. İstanbul'dayken bahsetmedim bundan.
Evet babacığım. E, çünkü biz birbirimizden emin olamadığımız için açılamamıştık. Sonra bir gün cesaretimizi toplayınca böyle oldu işte. Baba.
Buradayım.
Bir şey söylemeyecek misin?
Ne diyeyim kızım? Zaten el öpme, isteme kalmadı böyle adetler. Siz aranızda anlaşmışsınız. Bize susmak düşer.
Babacığım.
İstanbul'da gözüme girmişti. Ama bileydim daha dikkatli incelerdim.
Ferit çok iyi bir baba gerçekten.
Tamam kızım, sen öyle diyorsan. Bak vereyim bir de annene anlat derdini.
Tamam babacığım, hoşça kal. Anneciğim.
Ay ne güzel ya. Ablam da sen de birilerini buldunuz kendinize göre. Ben kaldım. Ben de birini bulursam üçlüyü tamamlamış oluruz.
Ben Engin'den ayrılacağım.
Aa.
Yani galiba.
Aa.
Yok ama ya eminim. Ayrılacağım ben Engin'den.
Ay Fatoş ne alaka yani? Kavga falan mı ettiniz? Birinizi düzeltiyoruz, öbürünüz yıkılıyor.
Ya yok etmedik. Her şey iyi aslında. Aramız da iyi. Ama bir şey var yani olmayan. Bilmiyorum ama ne. Yani artık eskisi gibi içimden bir şeyler akmıyor ona.
Yani bravo Fatoş'cum. Sabah sabah iki arkadaşla gerçekten şaka gibisiniz yani. İyi düşün bak. Şimdi akmaz sonra akar.
Yok ya yok Asuman. Ben ayrılacağım.
Ablam ne diyor bu işe?
Bilmiyor.
Hmm. Bak bu güzel işte. İlk defa bir şeyi ablam bilmiyor ve önce ben biliyorum.
Asuman bak bunu sakın Nazlı'ya söylemiyorsun tamam mı? Şu anda zaten tonla derdi var. Bir de buna üzülsün istemiyorum.
Ben bakayım şuna.
Ben de şuraları toplayayım. Öyle vakti oldu artık.
Günaydın.
Günaydın Ferit. Enişte. Ferit enişte.
Nazlı söylemiş galiba.
Söyledi söyledi. Ne sırlıymışsınız siz de.
Nazlı yok mu?
Aa, var canım. Olmaz olur mu? Ee, ablacığım. Ferit enişte geldi.
Kim geldi? Ferit, Ferit. Enişte Ferit.
Niye bağırıp duruyorsunuz anlamadım ki. Kim geldi? Ferit, ne işin var senin burada?
Konuşmak istediğim bir konu var. Biraz aşağı gelir misin?
Ay ne gerek var canım aşağı inmenize? Bizim güzel salonumuza geçin konuşun. Biz hiçbir şey duymayız zaten değil mi Fatoş'cum? Ben odama falan gidecektim hem.
Tabii tabii benim de odamda bir sürü işim var. Toplayacağım çok şey vardı. Asuman sen de bana yardım edersin hadi.
Hı hı. İyi konuşmalar.
Girsene içeri.
Kızların kusuruna bakma.
Nazlı, bugün bir basın toplantısı düzenleyeceğim. Şirketteki son gelişmelerle ilgili konuşacağım.
Ee,
E'si toplantıya sen de katılacaksın. Restorandaki yatırımın hakkında da bir açıklama yapacağım.
gerek var mı böyle bir şeye? En son gurmelere okkalı bir travma yaşattık zaten. Bence şu an için restoranın imajı hakkında açıklama yapmaya müsait değil.
O gün her ne olduysa oldu. Tekrar etmesini engelleyeceğinden eminim ben. Sen işine konsantre ol yeter. Restorandaki ortağım olarak toplantıya geliyorsun. İtiraz istemiyorum.
Peki.
Annenle babana söyledin mi diğer meseleyi? Asuman da öğrenmiş.
Herkese söyledim.
Nazlı, Asuman'a gerçeği söylemedin değil mi? Ona hiç güvenmiyorum.
Biliyorum, ben de. O yüzden söylemedim. Bizi birbirimize aşık zannediyor.
İyi o zaman öğlen.